Herkese merhaba arkadaşlar Starşy kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yakışıklı ve başarılı oyuncumuz Alp Navruz'un birbirinden karizmatik fotoğrafları geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum umarım beğenirsiniz. başarılı oyuncumuz apnavuza dair her şeyden önünde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun hepinize iyi seyirler arkadaşlar Şimdilikse benden bu kadar olsun gelecek videolarda görüşmek üzere.